Kahve siparişi verirken baristanız bazen yabancı konuşuyormuş gibi mi geliyor? İşte herkesin duyup tam olarak bilmediği 5 kahve terimi. Ristretto, espresso'nun daha kısa versiyonu. Aynı kahveyle daha az suyla yapılır, daha yoğun ve daha tatlı bir şot olur. Espresso'nun üstündeki altın renkli tabaka. Kaliteli kahvenin ve doğru çekimin göstergesidir. V60 gibi demlemelerde ilk dökülen sıcak suyla kahvenin kabarmasına bloom denir. Tazeliğin işaretidir. Kahvenin ağızda bıraktığı yoğunluk hissi. Hafif mi, dolgun mu? Bu tamamen body ile ilgili. Tek bir bölgeden veya çiftlikten gelen kahve çekirdeği. Karışım değil, tek kökenli kahvedir. Şimdi artık bir barista gibi konuşabilirsin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.